Ama kırk katı kimseye tavsiye etmem. Ben de yemiyorum çünkü. Yemediğim bir şeyi de tavsiye edemem.
E tabi ona saygı duyuyoruz yani.
Ama şırdan güzel yapılırsa hakkıyla müthiş bir şey.
Evet.
Ve şırdan
Şırdan dolması, kısaca şırdan, geviş getiren hayvanların midelerinin son ve dördüncü bölümü olan şırdanın temizlenip içine baharatlı pirinç doldurup dikilmesi ve salçalı suda pişirilmesi suretiyle hazırlanan Türk mutfağına özgü bir sakatat yiyeceğidir. Dediği gibi yani o işte tam bölge olarak da son ve dördüncü olan bölge.
hayvanın iç.
Mumbar çok iyiydi. Yani mumbar gerçekten içi, pişmesi, dağıldığını falan söylediler ama yani o kadar da önemli bir detay değildi zaten dağılması. Çok dağılmamıştı. Lezzetliydi. Şırdanı ben Hasan Bey'in direkt ellerinden yedim. Mükemmeldi yani. Onu böyle güzelce sosladı, şey yaptı, baharatladı, pul biberini falan attı. Yedim. Hatta hepsini ellerinden yedim. Mükemmeldi.
E sonuç itibariyle hepimiz her gün o e, işte şırdan denen e, ana yemek diye adlandırıyorlar. Tüketmiyoruz biz evlerimizde, yani sabah kalkıp akşama şırdan yapalım deyip de bir tencerede kaynatıp oturup yemiyoruz. Ben beğenmedim. Güzel de değildi, lezzetli de değildi. Çok kuruydu. Sonra hem mumbarda pirinç var hem şırdanda pirinç var. E ama bir tanesini değerlendirmem gerekirse mumbarın içeriği, yani lezzeti yerindeydi.
Mumbar ve şırdan sürekli Adana diye yorumladı. Benim yorumlarımın karşısında da Güneydoğu'ya diye kaydı. Çünkü savunabilecek bir tarafı yoktu. Görselde zaten çok kötüydü. Ee, gerçekten çok ciddi bir şekilde riskli bir yemekti ve Hasan Bey yapamamıştı.
Mumbar bir daha yiyemeyeceğim bir şeydi. Hiç güzel değildi. Şırdan da aynı şekilde mumbar gibiydi. Zaten e, şırdanlar ve mumbarlar bir patlama yaşadı. Şu an hayal etmesi bile, neyse konuşmak istemiyorum.
İki gündür masalara yaptığı yorumdan sonra insan çok büyük beklentiler içinde oluyor. Böyle de gelince bütün beklentimiz
Verdiği düşük puanlardan sonra
Mumbar da e, tekrar üzerinden geçelim çünkü yarışmacımızın kafası karıştı. Büyük ve küçük baş hayvanların kalın bağırsaklarının, bağırsaklarının iyi bir şekilde dezenfekte edildikten sonra kıyma, pirinç, bulgur gibi malzemeler.
yenilebilir.
Bulgur koyan var, pirinç koyan.
Çok güzel temizli.
Bulgur koyan da var. Bize bulgurlu da yaptılar programda. Ee, evet tabii şimdi bir yerde e, Ümmü Hanım'ın da söylediklerini anlıyorum. Evet, yarışma programında.
yüz elli bin için yarışıyoruz Zuhal Hanım.
E,
Hani e, şık,
Bağırsak mı yiyelim?
ya bizim mutfağımıza özgü bir yemek ama kimisi de diyor ki
müthiş bir sofra
Uygun değil.
seyircilerimiz de daha evvel yapıldığında da ikiye bölündüler yorumlarda.
Hayır.
Kimisi de dedi ki uygun değil e, televizyon programında veya yarışmada ana yemek olarak. Kimisi de diyor ki mis gibidir. Hastası olanlar var bunun yani. Dediğin gibi gece gider yer, sabaha karşı gider. Adana'da zaten mesela sabah beşte falan gidilip yenir birçok şey.
Orası sokak ama işte burası değil.
Ciğerdi bilmem neydi. İşte burada ikiye ayrılıyor herkes zaten.
Evet, o yüzden riskli bir de.
Bu bir diyor televizyon programı, yarışma riskli tabii bu arada. Kolay da değil. Mesela onun mumbarın dikilmesi, doğranması, bir şırdanın da aynı şekilde. Bakın riskli.
riski orada başlıyor.
Pişme süresi, onun tutması patlayabilir.
E tabii. Tabii.
Riskli, o yüzden
Bana ve Dilek Hanım'a zaten, ki özellikle Dilek Hanım'a yeterince patlak geldi.
Evet.
Ay bir de şey yani şırdan var, mumbar niye var?
tabaklar alınmadı.
Mumbar var, şırdan niye var? Zaten bir bağırsak yiyoruz istemeye istemeye. İkinci bağırsak niye? Kalanı incisini boş verin. Yani yedik zaten, girdi ağzımıza bir kere. Bari diğeri girmesin.
Ama onu ben bilemem.
E bir de şimdi üstüne, e bir de şimdi üstüne pirinçten oluşan sütlaç yiyeceğiz.
Onu yarışmacıya soracaksınız. Hasan niye hem şırdan hem mumbar tercih etmiş diyor.
Yani.
Evet, aynı.
Evet, e, Zuhal Hanım.
Tabaklar alınmadı Hasan Bey.
Aa bak bugün de unutuyorum.
Evet.
Efendim?
Tabaklar alınmadı.
Salatalar kaldı senin ana yemek tabağı. İşte heyecan diyorum ya, hepiniz yapacaksınız o hatayı. Ve Hamsiköy sütlacı geldi, teşekkür ederim.
Size özel Zuhal Hanım.
Çiğ süt kullandım de bana.
Dikkat ederseniz çiğ süt kullandım kesinlikle.
Tamam.
Dikkat ederseniz kalp yaptık size.
Bana özel.
Kalp yaptık.
Çok teşekkür. Aa kalbi.
Lütfen <laughs> kalp yaptık. Evet.
Gel.
Ay kalbim sizinle. Teşekkür ediyorum.
Aynen.
İçecek de gelmedi.
Ben az önce
Aa, yaptı
Evet,
sormuştum size.
içecek servisi.
ben de sizden evet şey e, söylemiştim istediğimi.
Aa sana gelmedi mi?
Ne istediniz?
Yok. Hay şey ana yemekte şey istedim. E,
Ne?
Ayran mı?
yok şey e, yok normal şey istemiştim.
Şalgam.
Maden suyu.
E, nasıl söylerler? Portakal suyu.
Portakal suyu istemiş Nuray, gelmemiş Hasan.
Portakal suyu istemiş.
Şikayet var.
Evet.
Gelmemiş.
Yok az önce ben hiçbir şey içmiyorum dediniz Nuray Hanım.
Evet.
Hayır, ben ama siz ara
Evet.
Lütfen bakın.
sıcakta sordunuz. Ben ana yemekte içmek istemiştim.
Fark etmez. Sonuçta yemek esnasında ben sordum size.
Hayır ama siz ara sıcakta sordunuz. Ara sıcakta ben şalgam içmek zorunda değilim ki.
Ben duymadım. Zaten içinde demedi ki öyle bir zorunluluğunuz yok da siz ne zaman için?
Tamam, zaten içmedim.
Hayır benim şu son kulağım sizdeydi.
Ana yemekte.
Sordu Hasan Bey. Dediniz ki ben hiçbir şey istemiyorum dediniz.
Bakın tamam getiriyorum dedi.
Neyi getiriyorum dedi adam.
Bakın ara sıcakta söyledi.
Hayır hayır getiriyorum demedim
Ara sıcak.
Hayır istemediniz.
kesinlikle.
Evet öyle.
Kesinlikle öyle bir kelime kullanmadım.
Tamam siz izlersiniz. Tamam Hasan Bey izlersiniz kendinizi bir
Yani izleriz
Buraya hemen mini bir
utanın.
izleriz kesinlikle izleriz.
flashback yapalım.
Hasan Bey içecek alabilir miyiz?
Ama şırdanı ilk kez yiyor.
Şu kısmını kes.
Evet.
Peki tamam, çok sorun değil.
Utanırsınız.
Olmuş, kaçmış, duymamıştır belki.
Bir utanın.
Belki sen söylemedin, unuttun falan filan.
Yok ben kesinlikle söyledim, o da tamam dedi.
Buraya ayran ve şalgam getirdi. İçecek servisi yaptı
He, evet
Yaptı.
hatta.
ara sıcakta yaptı Zuhal Hanım.
Ha onu bilemiyorum.
Tamam hadi tatlınızı yiyin de yorum yapalım. Aa.
Hemen bir kaşıklarımızı batırmadan acaba orantılı yanmış mı bir kontrol etsek mi?
Yanığı kapatmış olmasın ya.
Hasan Bey ben oturmadan sizden bir bardak su rica
Evet.
Tabii.
edebilir miyim?
Yani çünkü
Orantılı yanık nasıl oluyor? Yanık mı istiyorsunuz? Her yer aynı mı yansın? Anlamadım ki yani orantılı yanık.
şimdi Dilek Hanım, daha önce hiç Hamsiköy sütlacı yediniz mi?
Çok yedim çok çok.
Hiç dikkat ettiniz mi? Böyle bir yanıkla karşılaştınız mı?
Evet oluyor.
Böyle mi geliyor?
Ya bir tarafı az yanar, bir tarafı daha karamelize olur. Oluyor yani. Şimdi onu nasıl fırın orantılasın? Fırın şey mi yapıyor?
O zaman ya başka bir menü seçsin, başka bir tatlı tercih etsin.
Ne alakası var canım? Yani tutulduğunuz şey bu mu şu an?
Ama Hasan Bey benim cheesecake'imin çok küçük bir kısmına ki hepimiz bu heyecanla yarıştığımız halde en çok takıldığı şeylerden bir tanesiydi.
Fırın mı fırın? Tamam haklısınız. Tamam haklısınız. Teşekkür ederim.
Uzun süre o bisküvinin o kısmına takıldı ve hepiniz de buna itiraz ettiniz.
Ne olabilir?
Şimdi ona takılan bir yarışmacının, tamam aynı şeyi söylüyorum.
Ben orada sizi savundum. Ama şu an bu da mesela sizin yaptığınız işte bakın etkiye tepki yapıyorsunuz. Bak böyle adaletli oturmuyorsunuz bu
Evet kesinlikle.
Etkiye
masada.
Hı.
tepki yapmıyorum. Demek ki olabilirmiş demeye
Sütlaç bu ya, sütlaç.
Ameliyat ediyor.
çalışıyorum.
Ümmühan Hanım'ın e, Hasan Bey'e yapmış olduğu eleştiri bence yemekleri gerçekten beğenmemediği, beğenmediğinden kaynaklı değil. Bence beğendi.
Ama biraz zıtlaşmak için, biraz da Hasan Bey'e e, kendi yarıştığı günden takık olduğu için bence bugün o şekilde bir e, ilerleme sağladı.
Ümmühan Hanım zaten tavırlı bir şekilde masaya oturdu. Gözler fıldır fıldırdı yani böyle bir hani bir şey olsun da yani eleştireyim, bir hata bekliyorum. Hani e, yemeklerini yerken bile hani e, lezzetine değil de nereye eleştirsem acaba diye düşünüyor gibiydi.
Ümmü Hanım kısasa kısas yapıyor elbette. Gününü bitirdiği için puanını korumak için ona göre konuşuyor.
Zamanla yarışıyoruz, heyecanlanıyoruz.
Ameliyat ediyor sütlacı.
Olabilirmiş, o kadar uzatmasını gerektirecek hiçbir sorun yoktu diyorum.
Bakın, bakın, bakın Ümmühan Hanım, e, Hasan Bey elinize bir çakmak alıp üstlerini yaktınız mı orantılı şekilde?
Ben şimdi az önceki yorumuna kesinlikle Ümmühan Hanım'a e, katılmıyorum.
Yoksa bunlar fırında mı oldu?
Cheesecake'inden bahsediyor. Cheesecake'i hanımefendinin kendi elleriyle yapabileceği, bastırabileceği, onu e, sıkıştırabileceği bir ürün. Ama bunu fırına atıyorsunuz. Fırının kendi ayarını ayarlarsınız. Artık o içerideki sıcaklık oranının pişirme oranına göredir.
Sen ne kadar kavruldun? Yapma ona yani bütün şekli şemali.
Bana
Ameliyat.
Hasan Bey, bu bir e, savunma mekanizması değil.
söylüyorlardı, ameliyat ettiler.
Fırınınızı, fırınınızı sık sık kontrol edebilirdiniz.
Savunma değil ki.
Yanma orantısını ayarlayabilirdiniz. Sütlacı ilk defa ha, e, Hamsiköy sütlacı diye hiçbir yerde yemedim. Bir yerde yedim, çok beğendim. Böyle değil. Kendim de sık sık yapıyorum ve böyle yakmıyorum.
Siz yapıyor musunuz?
Yapıyorum.
O zaman sizin fırınınızın eli ayağı var.
Siz, siz sütlaç yememişsiniz, Hamsiköy sütlacı
Benim fırınımın eli ayağı yok. Benim
Gerçekten.
yememişsiniz.
fırınımı kontrol etme bir zekam var.
Fırını kontrol etme zekanız var. Sizin kullandığınız kelime de yanlış.
Evet.
Zeka ile alakalı kullandığınız kelime çok yanlış. Bir kere o şekilde konuşmayın, bu bir. İkincisi fırın bu.
Dilek Hanım, ne konuşup konuşmayacağımızı size mi soracağız?
Şimdi Hasan Bey, bakın Hasan Bey, evet saygılı konuşun.
Ben ben saygılı konuşuyorum.
Hasan Bey bu fırını daha önce kullandı mı?
Kendimle ilgili bir yorumuma e, müsaade ediyorum da siz şu an e,
Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Bir saniye.
inceden laf sokuyorsunuz.
Siz soktunuz diye sokuyorum. Yani siz zekam var fırını kullanabiliyor muyum dersiniz ama ben de bu fırını kullanacağım.
Ben kendimle ilgili bir yorum yapıyorum.
Kontrol etmedim. Zekasız mı oluyorum?
Ben de böreğimin üstünü yakıp getirebilirdim.
Akıl etmek diyelim ona.
E sizin... Siz, tamam o zaman bakın ne dediniz siz?
Evet.
Keşke e, mesela paçanga böreğinde dediniz ki böyle böyle oldu değil mi? Fırınladınız o paçanga böreğini. Ne oldu mesela, bilmediğiniz bir fırın. Gittiniz, risk aldınız, o böreği yaptınız, aldınız mı eksi puan? Şimdi Hasan Bey de bir saniye.
Hamurumun kalın olmasının benim böreğimin pişip pişme orantısıyla alakası yok.
Ama bitireyim, ama bitireyim, ama bitirebilir miyim?
Ama şu an başka bir yorum
Peki.
Siz
yapıyorsunuz.
Evet, çok bağırıyorsunuz.
dinlemiyorsunuz.
Aynı anda konuştuğunuz için müsaade etmiyorum bu diyaloğa. Enes, senden tatlı yorum istiyorum.
Ben eee, çok beğendim. Kıvamı çok güzel olmuş.
Aa, güzel yapmış
Yani
Afiyet olsun.
mıyım?
güz-
Niye bana anlatıyorsun? Burada yapan.
üstündeki yanı zaten sütlaçta ben benim en dikkat ettiğim şey. O yanına bayılıyorum.
Ben de
Afiyet olsun.
Çok ba- güzel yapmışsınız.
çok severim.
Ee, su şekeri pirinci çok güzel olmuş.
Şeker pirinç oranı.
Ee, sulu olmasından korkardım ama değil.
Peki.
Yani yediğimden de belli
Afiyet olsun.
Ama bu güzel diyorsun.
oluyor. Güzeldi.
Evet.
Güzeldi, güzeldi.
Nuray da beğendi galiba, öyle bakıyor yüzüme.
Güzeldi.
Ben çok beğendim.
Afiyet
Gayet de güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Güzeldi.
olsun Nuray Hanım.
Dilek.
Parmak kattı.
Özellikle yanıkları o kadar güzel ki Hasan Bey.
Evet.
Kesinlikle çok güzel.
Yemin ederim.
Afiyet şifa olsun.
Bir, tek şunda oran ve orantı var.
Dilek Hanım gününü oynuyor. Dilek Hanım gününü oynuyor.
Aynen oynuyorum.
Yok, siz de bana oynuyorsunuz çünkü acınız var.
Gününüzü oynuyorsunuz. Aynen.
Acınızı çıkartmaya çalışıyorsunuz siz benden.
Benim sizinle ilgili nasıl bir acım var Hasan Bey?
Yemeklerle alakalı siz bakın benim size verdiğim size verdiğim puanı kabullenemediniz.
Acının altını açar mısınız? Nasıl bir acım var? Sizin çorbanızdaki acı gibi mi mesela?
Size verdiğim puanı kabullenemediniz. Sütlacın yanık olmasıyla alakalı konuşuyorsunuz. Üzerindeki orantısız yanmayla alakalı konuşuyorsunuz. Saçma, sadece yorum yapabilmek adına yorum yapıyorsunuz. E, fırına giren sütlacın orantısı, bakın ben özellikle Zuhal Hanım'ı ayarladım ve kalp yaptım.
Bunu nasıl yaptın?
Anlatabiliyor muyum?
Gerçekten.
Denk geldi, Zuhal Hanım'a getirdi.
Yani denk gelmedi.
İşte bu da bir zeka.
Denk gelmedi. İşte bu bir zeka.
Zekanızı kullanmışsınız.
Tabii keşke yakma oranı.
Fırını, fırını kontrol edebilme özelliği.
Ben böreğimi bu şekilde yakıp getirseydim fırına suç bulacak mıydınız?
Ha? Hayır.
Takip etseydin diyecektiniz.
Sütlacın, sütlacın, sütlacın yanması gerekiyor.
Bu mudur yanık?
Peki.
Bu mudur yanık?
Sen beğenmedin mi?
Ee, Zuhal Hanım üzerinin yanının dışında lezzetli. Hiçbir zaman hakkını yiyecek değilim. Şeker ben çok sevmem. Sütlacın kıvamı, pirinci, e, kendi yapısı. Hani evet, sütlaç lezzetli.
Evet, güzel olmuş, evet. Güzel güzel.
Ama yanık bu şekilde, üzeri bu şekilde yanmamalı ve bunu da savunmamalı. Söyleyebilir. Biraz fazla yandı diye kabul edebilir.
Kabul ediyor musun?
Yoksa lezzetli.
Yok, kabul etmiyorum.
Tatlı Hamsiköy sütlacı tam yerindeydi. Üstü evet biraz fazla yanmış olabilir. Ümmü Hanım orada doğru, ilk defa doğru bir eleştiri yaptı diyeyim hatta. Pirinci çok güzeldi. Ben zaten çok sıvı bir sütlaç sevmem. Kıvamı çok güzeldi. Şekeri çok orantılıydı. Şekere de boğmamış. Çok güzel, beğendim. Sütlaç iyiydi.
Tatlı güzeldi. Yani öyle çok çok güzeldi diyemem. Gayet güzeldi, yerindeydi. E, Ümmü Hanım yanığına çok takıldı ama böyle bir şey söz konusu bile değildi. Zaten bu tatlının olayı zaten yanık olmasıydı. O tatlıyı ameliyat etti ama yersizdi bu hareketleri.
Tatlısı çok yanmıştı. Suçu fırına attı. E, lapa bir şekildeydi. Şekerle uzaktan yakından bir bağlantısı yoktu. Hiçbir şekilde Hamsiköy'ü sütlacı değildi. Üzerindeki fındığın ne oldu, fındık mıydı ne olduğunu anlayamadık.
Tatlısını çok beğendim. Ee, yani arkadaşlar e, da çok beğendiğini söylediler ama e, gereksiz yorumlar yaptılar. Hem beğenip hem yorumlarını bir değişik yaptılar. Ben beğendim. Ee, şeyde hafifti. Ee, güzeldi bence.
O halde açık oylamaya geçiyoruz.